Bana yardım eder misin? Peki.
Feride, Feride daha lazım.
Bu kadar.
Üftade, Üftade ver şunu.
Kusura bakmayın Kamran Bey.
Yeter bu kadar. Sırf kendinden değil, benim canımdan da veriyorsun. Bu kadar yeter. Sen yapacağını yaptın. Başkası olsa senin yerinde çoktan kürekle toprak atıyordu üzerine.
Feride anlamıyorsun.
Neyi anlamıyorum? Bize müsaade eder misin? Kamran, ben de en az senin kadar istiyorum yaşamasını. Necmiye'nin hayatı, karnındaki bebeği mevzu bahis biliyorum. Ama yeter. Sen elinden geleni yaptın. Bundan sonrası takdir. Durman gereken yeri bileceksin.
Sırf Necmiye için değil. Ben çocukluğumdan beri kimi zaman inandım. Kimi zaman boşluğa düştüm. Ama çocukluğumdan beri ben bugünü bekledim Feride. Benim gelinim olacağın günü.
Tamam. Söylediğini yaptın işte. Kandırdın beni.
İleride çocuklarımıza bu mutlu günümüzü anlattığımda üzerine bu herifin gölgesi düşsün istemiyorum. O yüzden bu yaşayacak. Yaşamak zorunda. Yaptıklarının cezasını kendi ödeyecek. Benim kız kardeşim onun yüzünden zindanlarda çürümesin. Anlıyor musun?
Kamran Bey, odanızda size bir şeyler hazırladım. Siz gidip giyin, ben beklerim başında.
Bir şey olursa.
Derhal sizi çağırırım.
Feride.
Var mı bir gelişme ki gözüm?
Asıl emniyeti umumiyede bir gelişme var mı? Nasıl kaçmış?
Çevirmiş bir Ali Cengiz. Orası mühim değil.
Baba, Necmiye'yi oradan kurtarmamız lazım.
Ben boş bulundum. Hadisenin sıcağıyla düşünemedim işte. Yoksa üzerime almalıydım. Ben yaptım demeliydim.
Enişte?
Baba gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Şöyle saçma sapan şeyler söyleme.
Başka çaresi var mı iki gözüm?
Muhakkak olmalı. Bulacağız bir yolunu. Gerekirse ben kadıya çıkacağım. Necmiye'nin zaten sağlık durumu iyi değil. Belki tutuksuz bekletirler. Hem nefsi müdafaa var. Yeter ki şu Selim yaşasın. Bulacağız. Bulacağız bir yolunu. Necmiye'nin sağlık durumunu dikkate almaları gerekiyor. Pansuman isteyen bir yarası var. Keza düşük tehlikesi var. Kadı Hazretleri'nin bunu göz ardı edeceğini hiç sanmıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sağ ol Feride. Sen niye yemiyorsun?
Acıkmadım.
Feride olur mu öyle şey? Bizim güçten düşmememiz lazım. Ki ailemize el ayak olabilelim. Al.
Kamran bize kim el ayak olacak?
Anlamadım.
Selim ölürse ne olacak? Bir çaresini bulacağım dedin. Ne yapacaksın?
Feride, ne olur böyle umutsuzluklardan bahsetmeyelim.
Kim için umutsuzluk?